Selamünaleyküm arkadaşlar. Böyle alarm ötüyor. Biraz beklemek lazım. Depomuz burası. Niye aldık? Vallahi şöyle birkaç tane sıfır ürün vardı. Şu misal sıfır. Şu tişört sıfır. Şöyle yine ürünler vardı. Bir de kutular, tamir aletleri. Şurada da gördüğünüz gibi yine tamir aletleri var. Başka da enteresan bir şey var mıdır diye kutularda denemek için aldık açıkçası. Buraya toplam 180 dolar ödedik. Siz de hemen yorumlara yazabilirsiniz. Hadi o zaman başlayalım. O bu bayağı bir ağırmış. Bu niye bu kadar ağır? Çanta Adidas bir çanta. Yırtığı var mı? Gözükmüyor. Kitaplardan dolayı ağırmış. Bu kitaplar tabi maalesef değerli değil. Şöyle bir ürün var. İlk kutu öyle çok başarılı bir kutu değildi. Şurada bir boksör eldiveni. Diğer teki de burada. Şunun içi boş. Çanta marka mıdır? Nike bir çanta. Şurası da 20 dolar. Şunu 5 dolara satarız. Şu görmüş olduğunuz hortumumuz 10 dolar. Neler var bunlarda? Kıyafetler. Ya parayı aslında bunlarda yaparız diye düşünerek aldık. Şöyle bir ürün var. Çok değerli değil. Çöp poşeti var. Telefon kutusu boş. Bak şunlardan 0, 2 tane var. İkisi 5 dolar. Şampuanların yine ikisi 5 dolar. Kıyafetler çok değerli değil. Yine burada kıyafetler var. Bir formamız var. 10 dolara satarız. Şu da yine 10 dolar. Kıyafetler değerli değil. Şu 5 dolar. Başka da herhangi bir şey yok. Bu da vallahi bayağı ağırmış. İnşallah sadece kitap değildir. Şurada fotoğraflar var. Kablolar. Eski bir kamera var. Polaroid'in eski bir kamerası. Şurada yine kitaplar. Şöyle kamuflaj bir ürün. Boş bir kılıf. Alt taraf fotoğraflar. Şu gelsin. Tencere takımı 0. İçerisinde 15 dolara gider. Küçük bir fırın var. 5 dolar. Sende neler varmış? Tamir aletlerimiz burada. Güzel.
Alt tarafta da yine tamir aletleri var. Şunların hepsinden bir 30 dolar yapacağız. Bu bayağı bir hafifmiş. Kıyafetler. Bu tarafta yine kıyafet. Şuradan bir 5 dolar anca yaparız. Çok değerli bir şey yok. Burada gazlar var. Mutfak ürünleri var. Konservelerin hepsi çöpe gidecek. 5 dolar bir gazlardan yaparız. Bu arkadaş bir gelsin bakalım. New Balance bir ayakkabı kutusu. İçinde değerli herhangi bir şey yok. Şunda ne varmış? Sadece bir şarj aleti, elektronik sigarası varmış. Geri kalanlar kitap, maskeler. Bir filtre kahve ürünü 5 dolar. Şu birkaç dolar. Şu 10 dolar. Şurada sadece kağıtları mevcut. Kablolar. Bir telefonu var, ekranda kırık yok. Diğerleri değerli değil. Bir diğer kutumuz. Burada bir saat kutusu. Eh be. <clears throat> Ulan sadece kayışları bırakmış ya. Hiç şaşırmadık değil mi? Bir tane drone var. Çok öyle kaliteli bir drone değil. Bir yağmurluk. Şu Titan diyor. Şunda da öyle değerli bir şey yok. Şunlar temizlik için kullandığımız ürünler. Bir fen var. Buzluk. Buzluğun içerisinde elektronik ürünler mevcut. Şu Samsung boş. Kulaklık para etmez. Kablo içerisinde. Bir tane metre var. Yine ıvır zıvır ürünler. Jimiko bir parfüm. Bakalım dolu mu? Sıfır Jimiko, harika. Bir tane daha var. Bu çok değerli değil. Bir tane de az kalmış bir Armani var.
Bunda tişört diyor ama bayağı ağır abi. Bu da yine kitaplar sadece. Bardak var. Şu bir şey değil. Bir çekiç. Geri kalanlar sadece kitap. Şu da Made in Vietnam diyor. Neymiş bu? Bunlar da maskeler. Maalesef şu anda değerli değiller. Şurada biraz tamir aleti var sanırım. Evet arkadaşlar. Bir mangal için ürünümüz mevcut. Ayakkabının teki yok. Şu bir anten. Kablo, drill burada ama eski bir ürün. Şunda bir şey var mıdır? Burada biraz tamir aleti mevcut. Ya şunların hepsinden bir 10-15 dolar yapsak çok iyi. Şunlar da yine maskeler. İki tane televizyon var. Ekranda kırık yok. Bunda da kırık yok ama eski televizyonlar. Burada sadece havlular var. Havlu. Bir de battaniye var. 10 dolar. Şurada yine boksörle alakalı ürünler. Şöyle yine sağlık ürünleri mevcut. Alt tarafta kablolar. Şunlar da yine sağlık ürünleri. Fotoğraflar. Değerli herhangi bir şey yok. Jaret diye bir çantamız. İçerisinde ıvır zıvır ürünler. Bir takı kutusu boş. Parfümde %30 dolu. Bir tane daha takı kutusu var. Bu da yine boş. Bir ayakkabı var. 5 dolara gider. Geri kalanlar da çöp. Şu takılar olsaymış gayet iyiymiş. Burada yemekler var. Bunların hepsini direkt çöpe atacağız. Bunların hepsi mutfak. Şuradan bir 30 dolar yaparız. Merdiven 10 dolar. Şurada görmüş olduğunuz ıvır zıvırlar 15 dolar. Bir tripod daha var. Bu da 5 dolar. Şu peçetelerin hepsini 10 dolara vereceğiz. Kıyafetler para etmez. Fende alt tarafı yok zaten. Deponun hepsi bu kadar.
Yani fena değil. Beklenti biraz daha aslında yüksekti ama nasip. Nasibimize ne varsa o. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. Selamünaleyküm arkadaşlar. Depomuz burası. Gördüğünüz gibi kutular var sadece. Çok temiz şekilde duruyor kutularımız. Şurada etiket var. Yani sıfır ürünlerde olma ihtimali olabilecek bir depo. Yılbaşı ürünleri var. Her şey ama kutulara koyulmuş, temiz. Şurada iki tane ayakkabı kutumuz var. Buraya vergisiyle beraber toplam 170 dolar ödedik. Bakalım iyi mi yaptık, kötü mü yaptık? Göreceğiz. Valla ben şu anda depoyu böyle görünce mutlu oluyorum. Çünkü temiz. En azından böceklerle falan uğraşmayacağız. O güzel. Yılbaşı ürünlerini alan bir arkadaşımız var. Onları satacağız. Şu da yine yılbaşı. Bunların hepsi toplu bir şekilde satılacak. Şurada şu sanki biraz karışık gibi geldi ama bir bakalım yine de. Şurada boncuklar var. Kolyeler. Bunlar da yine süs ürünleri. Burada peçeteler var. Enteresan. Peçeteleri niye böyle koymuş? Sanki kendi koleksiyon yaptığı peçeteler gibi. Biz de böyle eskiden peçeteleri toplardık. 90'lar hatırlar herhalde. Şu kutuların hepsi boş. Şu da mı boş? Bu da boş sanki. Bunların da hepsi boş. Şunlar boş. Sadece peçeteler ve boş kutular. Vallahi çok güzel bir peçete koleksiyonum vardı. O zamanlar tabii bu tarz şeyler azdı. Böyle çiçekli koleksiyonlar vardı. Bir tane tabak seti var. Set arkadaşlar 0. 20 dolara çok rahat satacağız. Güzel bir setmiş. Şu da yine tabak seti midir? Bu biraz boş geldi bana. Şu kutu boş misal. Şuradaki kutular da boş. Bu da yine boş bir kutu. Gel bakalım ne var sende? Şöyle bir yılbaşı ürünü. Bunda ne var? Bunda da şöyle çok güzel bir yılbaşı süsümüz var. Şu da yine aynı ürün. Bunların üçü 15 dolar. Umarım şahsi ürünleri de bir yerden çıkar. Sadece yılbaşı yoktur. Şunlar yine boş kutular. Şurada ne var? Bu biraz ağırmış. Yapıştırıcılar var. Bir kağıt var. Burada parfüm var mı içlerinde? Varmış. Sample parfümler var birkaç tane. Bu da eski bir çanta. Çok eskiymiş valla. Şurada sadece kartları var. Hediye kartı var. Buna bakarız. Şu diğerleri normal kartlar.
Cüzdan da bayağı eski ve büyük bir cüzdan. Enteresan yani. Şunun içerisine bakalım bir şey var mıdır? Burada da herhangi bir şey yok. Şurada da farklı bir şey yok. Şöyle bir gözlük gördüğünüz gibi artık hatıra olarak herhalde saklıyordu. Yani depo tertemiz bir depo. Ama hanımefendinin çantası gerçekten çöplük olmuş. Enteresan bir çanta. Yani depo ile hiç bağdaşmayan bir çanta desem herhalde haklıyımdır. Bir tane plaj sandalyemiz var. 5 dolar. Bak bir tane trenimiz de burada varmış. Yılbaşı için kullanılan bir tren. Bunu 5-10 dolar arası satarız. Şu ayakkabı kutuları bir gelsin ya. Biraz neşemiz yerine gelsin diyecektim. Bakar mısın abi? Ya böyle bir depodan şöyle bir ayakkabı çıkabilir mi? Gerçekten inanılır gibi değil. Sen de mi çöpsün? Bu da yine çöp. Görüyorsun komple gitmiş. Yani şu depoda şöyle bir ayakkabı kutusu gerçekten çok kötü yani. Şunlar yine boş kutular. Deponun görünüşüyle içindekiler yani gerçekten bir çelişki var. Şunlar kokular. Boş bir poşet. Bu da yine sadece kağıtlar ve peçeteler, dergiler. Başka herhangi bir şey ekstra açıkçası yok. En üstte bir şey var mı? Yok. En üstte sadece peçete. Bu da direkt çöp. Şu da yine sadece peçeteler. Gördüğünüz gibi. Hepsinde yazılar yazıyor yani. Gerçekten enteresan. Little Brother, Speed, Steve. Allah Allah. Şunda da bayağı kutu var ama kutunun kendisi hafif. Şu para etmez. Telefon kutusu boş. Şunlar hepsi boş. Bir tane şu ürün sadece var içerisinde. Bu neymiş? Bu da boya herhalde. Gereksiz bir şey. Şu var sineklik. Şunlar ne? Tahta mı sadece? Ben de hediye kutusu falan mı acaba sandım ama değilmiş ya. Tahta. Şöyle bir dizlik var. Para etmez. Şu çocuğu için bir yemek almış ama artık çöp. CD'lik de boş.
Bir tane çizme var. Herhangi bir marka değil. Burası da yazlık bir yer. Böyle kolay satılan bir şey değil arkadaşlar. Çünkü hem marka olmaması hem de kışlık olması hiç uğraşılmaz anlamına geliyor aslında. Şunlar bir gelsin. Burada sadece kağıtlar. Amazon'un ürünü var. Kumandası burada mı? Kumandası yok. Şu 5 dolar. Şunda ne varmış? Netea diye bir takı kutusu. İçerisinde sadece kağıtlar var. Hediye kartı falan yok. Bir tane takı kutusu bulduk. İçi boş. Ne, İçinde bir tane takı var. Bir şey yazıyorum. 925 gümüş bir kolye ucu var. Şunlar sadece fişler. Bir telefonumuz var. Neymiş bunun markası? Alcatel. Değerli değil. Bir takı kutumuz daha var. Bu boş mu? Bu da boş. Şurada gördüğünüz gibi battaniyeler var. Küçük battaniyeler. Şu ne? Bu da yine bir battaniye. Hepsi 10 dolar. Printer kutumuzun içerisinde bir kot pantolon, peçete yine olmazsa olmazı ustanın. Valla peçete aşığıymış. Kot bir marka mı? Değil ve bayağı bir kirli. Gel bakalım kanka. Boşmuş zaten. Çantayı 10 dolara satacağız. Çantanın durumu iyi. Burada yine böyle poşetlere koyduğu fişler var. 1 sent var. Allah bereket versin. Adam takıntılı biri herhalde. Gerçekten takıntılı birisi. Şöyle sigaralar var. 3 tanesi 1.69 satıyormuş. Biz 1 dolardan satsak 20 tane olsa 20 dolar. Allah bereket versin. Şunlar da sample parfümler. Tıraş makinesi içerisinde midir? Hadi bu içinde herhalde. Bakayım kafası burada mı? Burada. 5 dolar. Gerçekten yani bak mikser kutusu var, o da boş. Görüyor musun? Bu da boş. Bu da yine herhalde sadece kağıtlar. Bir şarj aleti. Boş bir kutu. Şunlar da boş. Bunlar yine gereksiz, değersiz. Baksana abi, şunu bile çöpe atmış adam yani. Ya vallahi bak, bildiğin çöp deposu ya. Ne yalan söyleyeyim yani. Bunların hepsi tabii onun için belki değerli. Yani takıntılı bir usta olduğu belli. Tertemiz depo dedik, ne güzel dedik. Tertemiz depoda sadece çöpler çıktı. Tiffany bir kutu.
Ulan ya, bir tane Tiffany'nin sabunuyla bitmiş bir parfümü. Yani çok şey söylemek istemiyorum. Benim için tabii hepsi bunların çöp olduğu için biraz rahatsız oldum açıkçası. Yani deponun sahibi için herhalde bunlar değerli ürünler. Ama görüyorsunuz yani şu bile kırılmış. Yani bunların değerli olma ihtimali yok. O yüzden gözüken takıntılı bir usta. Gel bakalım başka ne gibi çöpler var. Bu arada hanımefendi yani çok bayan ayakkabısı da var. 2-3 tane erkek ayakkabısı çıktı. Yani hanımefendi de olabilir deponun sahibi. Bak bunlar da hep kağıtlar. Hepsi kağıt. Şunlar da hepsi kağıtlar. Bu da yine kağıtlar. Deponun hepsi bu kadar. Abi ya görüyor musun ya? Şimdi ilk resmi kafanda bir canlandır. Bir de son halimizi kafanda bir canlandır. İşte arkadaşlar depo işini açıkçası bu yüzden seviyoruz. Çünkü ne olacağı belli olmuyor. Bugün bir sürprizle karşılaştık. Bir dahakine inşallah böyle bir şeyle karşılaşmayız. Yapacak bir şey yok. Nasibimizde bu varmış. Bir sonraki depoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun. Şurada şarj aleti mevcut. İki tane bilgisayarımız var. Birisi Lenovo. Hemen ekrana bakalım. Ekranda kırık yok. Bu Lenovo güzelmiş. Yeni bir ürün. Şu da HP. Klasik bir laptop. Evet, kıyafetler mevcut. O sadece kıyafet değil, karışıkmış burası. Bir şarj aleti. Şune makinesi. Bu hava makinesi. Aa, sevilen bu drill makinesi. Bu markayı biliyorum. Tırnak için bir marka. Bu da nail art diyor. Takı kutumuz. Takı içerisinde valla bir şey yazıyor, buna bakarız. Bir tane daha var. Burada da biraz takılar var. Ama altın bir şey görmüyorum. Bakın bunlar da tırnak için jeller. Yine bir takı kutusu. Takımız içerisinde. Kıyafetler. Bu da yine tırnak ile alakalı bir ürün. Başka takı kutusu acaba var mıdır? Şekerler. Geri kalanlar ıvır zıvır ürünler. Şunu ofise bırakmaya çalışacağız. Geçen sefer bıraktım, bunu almadılar. Bu sefer yine deneyeceğiz.